Kerem Bozyayla geliyor.
Pelin Hanım merhaba.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Kerem Bey, tanıyalım sizi.
Adım Kerem Bozyayla. 1974 İstanbul'da doğdum. Ne kadar keyifli bir şeydir ki dün doğum günümdü.
Aa, mutlu yıllar.
50 yaşından sonra isteklerim vardı. Bunlardan bir tanesi bir yarışma programına katılmaktı. Bugün birinci gün bunu gerçekleştirdim. O yüzden de çok keyifle ve heyecanla geldim buraya. Bilişim sektöründe çalışıyorum uzun yıllardır. İstanbul Üniversitesi Elektronik Haberleşme mezunuyum. Genellikle teknoloji sektöründe çalıştım. Uzun yıllar bir yabancı şirkette çalıştıktan sonra bundan bir 5 yıl önce Azerbaycan'da selamlar. Azerbaycan ve Türkiye arasında ticarete atıldım. Şu anda ticaretle uğraşıyorum.
Harika. İyi, artık ikinci, ne diyelim, ikinci devre başladı mı hayatınızda?
İkinci devrenin başladığını ümit ederim. Sağlıkla, <laughs> sıhhatle, utanmadan güzelce başlamasını isterim.
Evet. Evet. Allah hayırlı ömürler nasip etsin hepimize. Güzel bir yarışma çıkarmanızı umut ediyorum.
Umarım.
Madem istiyordunuz ve artık doğum gününüzün hemen sonrasında böyle bir yarışmaya geldiniz, 500 bin lirayı alır gidersiniz.
Aslında alır giderim ama tabii o sorulara cevaplandırmak tabii ki.
Oo. <laughs>
Bilgi çok geniş bir şey. Her yerde bir bilgi var.
Evet, tabii ki.
Şurada 5 metre buraya yürüyene kadar bile bir bilgi var. Benim de bilgilerim var. Ama şey değil. Bugün sorulacak sorularla benim bildiğim şeyler arasındaki bileşke kümesinde anlaşacağız.
Hadi bakalım o bileşke kümesinden ne çıkacak?
500 çok isterim ama. <laughs>
<laughs> Güzel. 5 üçleme, 15 soru, 500 bin lira büyük ödülümüz. Hazırsanız başlayalım.
Hazırım Pelin Hanım.
Pekala, Kerem Bozyayla için 3'te 3 başlıyor. 5.000 liralık ilk üçlemede birinci sorunuz. Kendisinden talep edilen bir işe bir elinin işaret ve baş parmağını birbirine sürterek karşılık veren kişinin bu işten beklentisi ne olabilir? A. İçten bir gülüş. B. Empati. C. Para.
Sorunun cevabını biliyorum. Para. C para onaylıyorum.
Onaylıyor musunuz? Bakalım. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Öyleydi değil mi şarkıda?
Aynen öyleydi, evet.
<laughs> İkinci sorudayız. Hava veya suyun kendi etrafında hızla dönmesiyle bulutlardan yeryüzüne doğru bir sütun şeklinde oluşan fırtına türüne ne ad verilir? A. Hortum. B. Kasırga. C. Tayfun.
<laughs> Kasırgada böyle bir durum oluyor mu bilmiyorum. Tayfunda da bilmiyorum. Hava ve suyun kendi tarafına hızla dönmesiyle bulutlardan yeryüzüne doğru bir sütun şeklinde oluşan fırtına türüne hortum denir.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
Üçlemede üçüncü soru. Kara ve hava yolları ulaşımında bilet ve bagaj işlemlerinin yapıldığı tezgah veya bölüme ne ad verilir? A. Banket, B. Apron, C. Kontuar.
Banket değil, apron değil, hayır. Kontuvar.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
Hayatımın çok büyük bir kısmı yolculuklarda geçti. Görevim gereği, farklı farklı noktalara gitmekte ve tabii ki keyfim gereği. Eğer kontuvar olmasaydı bundan sonra kendime bir apron arayacaktım beklemek için.
<laughs> Güzel. 3'te 3 yaptınız, 5.000 lira sizin ikinci üçlemeye. Devam edecek misiniz acaba? Soruyorum. Tamam mı, devam mı?
Lütfen devam Pelin Hanım.
Devam. Güzel. 15.000 liralık ikinci üçlemenizi başlatıyorum. İlk soru şöyle. İlaç kutularında bulunan ve ilacın etkileri, yan etkileri, kullanım şekli gibi bilgilendirme notlarının yer aldığı kağıda ne denir? A. Enfarktüs, B. Prospektüs, C. Papirüs.
Papirüs bir kağıt türü. Enfarktüs de bir rahatsızlık türü olduğunu biliyorum. B. Prospektüs.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
Bu çok güzel bir ses.
Ha?
Bu çok güzel bir ses.
Güzel hakikaten. Tereddütsüz cevaplar geliyor. Aman nazar değmesin.
İşin açıkçası üzerindeki düşünmeyi istiyorum. Biraz da sohbet etmeyi seven birisiyim aslında ama şu ana kadar gelen sorular beni biraz rahatlattı işin açıkçası. Umarım bu şekilde de devam eder.
Hadi görelim bakalım üçlemede ikinci soru. Hangisi Thomas More'un ünlü kitabıyla özdeşleşen ve gerçekleştirilmesi imkansız tasarı anlamına gelen bir kavramdır? A. Distopya, B. İdeal, C. Ütopya.
Distopya değil. İdeal tamamıyla farklı bir şey. Paralel gözükse de farklı bir şey. Gerçekleştirilmesi imkansız tasarının ütopya olduğunu düşünüyorum.
C şıkkını onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum Pelin Hanım.
Bakalım. Birkaç dakika içinde ikinci üçlemenin sonuna geldik bile. Doğru cevap size 15.000 lira kazandıracak.
Umarım.
Ellerinde tuttuğu iki küçük bayrağı farklı açılarla kaldırıp indiren biri, derdini anlatmak için hangi haberleşme metodunu kullanmaktadır? A. Semafor, B. Kriptografi, C. Morse.
Sanıyorum biraz hızlı geldik.
<laughs> Biraz ağırdan mı alalım?
Evet, burada biraz yavaşlamakta fayda var. Ellerinde tuttuğu iki küçük bayrağı farklı açılarla kaldırıp indiren birinin derdini anlatmak için hangi haberleşme metodunu kullanmaktadır sorusunu aslında bilmiyorum. İki tane ihtimal üzerinde duruyorum. Bu Morse değil. Morse olduğunu düşünmüyorum. Kriptografi ve semafor aslında her ikisi için de ikisinden birisine çok eminim. Ama yine de Tufan Bey'in sesini duyalım mı?
<laughs> Tabii.
<laughs> Lütfen.
<laughs> Tam zamanı hazır aklınızda karışıkken. Tufan Hocam. Hocam bugün çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim. Şıklık konusunda biz sizin eteğinize yapıştık. Asla sizinle yarışmıyoruz ve tartışmıyoruz.
Sevgili hocam.
Sağ olun.
<laughs> Ne dersiniz? Hangi şıkkı elersiniz acaba?
Kerem Bey, kriptografiyi dikkat ederseniz bir şifreleme biçimi değil mi? Dolayısıyla ben B şıkkını eliyorum.
Çok teşekkürler Tufan Hocam.
Tufan Bey teşekkür ederim.
Evet.
Cevabım A, semafor.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Bu cevapla 3'te 3 yapıyorsunuz ve 15.000 lira kazandınız. Sıradaki üçleme 50.000 lira.
Ben bir şey söylemek isteyebilir miyim? Söylemek isterim.
İsteyebilirsiniz, söyleyebilirsiniz.
Lütfen, lütfen.
Evet. <laughs>
Yıllardır yarışma programı izlerim. Ve tabii ki televizyon başında bunu seyretmek çok daha rahat, keyifli bir şey. Hepimizin bilgileri var. Ve bunlardan bazılarını da cevaplandırabilme şansımız oluyor. Fakat yarışmanızın formatı gerçekten o kadar samimiydi ki. Yani sizin gülümsemeniz dahil yaklaşımınız, Tufan Bey'in bu konuda yaklaşımı gerçekten o kadar güzel ki. Ben aslında yarışmaya gelmeden önce kazandım. Neyi kazandım? Kendimce bir isteğimi, yani yarışmaya katılma isteğimin gerçekleşmesini kazandım. Şimdi buraya kadar geldik. En tehlikeli olduğunu düşündüğüm yerlerden de çıktık. Bundan sonrası rahat arkadaşlar. Bundan sonra devam edebiliriz ve keyifle umarım bildiğimiz yerlerden gelir.
Kimse çünkü şaka yapamayacak değil mi? Oo, nasıl eğlendin diye.
Bir tane daha küçük bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Döndüğümde arkadaşlarıma sakın televizyona yaklaşmayın mı diyeceğim? Yoksa herkes televizyon başında mı diyeceğim?
Ha.
Ona karar verme sürecindeyim şu anda.
Yayınlandığı gün herkesi yemeğe çağırırsınız kötü biterse sonu.
Ya da şöyle olur, yine çağırırsınız, birlikte izlersiniz.
Beni tanıyan herkes bilir. Paraya çok önem veren birisi değilimdir. Burada gerçekten de yarışmak, burada olmak fevkalade keyif verici bir şey. Ve buyurun efendim, buyurun efendim.
Hadi yarışalım o zaman. Hadi bakalım, tamam mı devam mı?
Buyurun, devam lütfen.
Devam.
Devam.
Peki, üçüncü üçlemeyi başlatıyorum 50 bin lira değerinde. İlk soru geliyor. Yere atılan iki zarın üst yüzüne gelen rakamlar 3 ve 5 olduğuna göre yere gelen yüzlerindeki rakamlar hangisidir? A. 4 ve 2, B. 4 ve 6, C. 2 ve 6.
İşte bilgi böyle bir şey. Hepimiz zarın da ne olduğunu, üçün de ne olduğunu, <laughs> beşin de ne olduğunu biliyoruz. Birazcık akıl yürütmemiz gerekiyor. Bir olmadığına göre 3 ve 5. 3 ve 5 de değil. Bu gözümün önüne zarı getirmeye çalışıyorum. Zannediyorum 2 ve 6 haricinde ben yine Tufan Bey'in sesini duymak isteyeceğim.
Tamam.
Bu ikisi arasında, evet bu ikisi arasında çünkü dörtlü bir şey olduğunu düşünüyorum. Bakalım nasıl bir şeyle karşı karşıya kalacağız.
Peki, dönelim Tufan hocamıza. Hocam.
Kerem Bey, hiç tavla oynamadığınız anlaşılıyor. Eğer sıkı bir tavla oyuncusu olsaydınız zarların belli bir diziliş sırası olduğunu hemen hatırlardınız. O diziliş sırasına göre baktığımızda da 4 ve 6 sayıları biraz fazla geliyor. Ben B şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
Şimdi burada kaldığımız yerde iyi bir tavla oyuncusu olmalısınız ya da Tufan Bey gibi mentorunuz olmalı. Komple düşüncemi değiştirmem gerekiyor. 2 ve 6.
Onaylıyor musunuz?
C şıkkı 2 ve 6'yı onaylıyorum.
Bakalım.
Sanırım biraz daha fazla tavla oynamam gerekecek.
Altının arkası galiba bir oluyordu. Benim de çok hakim olduğum bir konu değil. Sağlık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Yani siz aslında son üçlemeye kadar gidebilecek bir yarışmacıydınız ama tabii ki yani kısmet.
Katılmak bile çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Sağ olun.